Bir, gelinlik kıza, gitsin ailesine, çocuklarına kurban olsun diye. İki, kurbanlık koça, Allah'a kurban olsun diye. Üç, askere giden yiğitlerimize, vatana kurban olsun diye.
Havva arkadaşımıza da teşekkür ettik. Evet. Çanakkale Savaşı, ulus olarak bizlerin geride bıraktığı binlerce şehit ve müttefik devletlerin binlerce kaybı ile anılmaktadır. Türkler vatanlarını korumak adına, müttefik askerleri ise vatanlarından binlerce kilometre uzakta, niçin olduklarını bilmedikleri bir savaşın ortasında bulunurken. Şimdi gözlerimizi savaşın derinliklerine çevirelim ve önce biricik oğlu Mehmet'i askere gönderen Iraz Ana'nın evine, ardından da cepheye konuk olalım.
Oğul, sen giderken ardından baktım oğul. Seni gözledim. Doğduğundan beri yaptığım gibi seni izledim. Yüzüne çarparsa yer, yüreğim ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Ama bugün git oğul, yoluna git. Hadi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Hadi yavrum, köyüne veda et. Sapanını, tarlanı, her şeyini feda et. Hadi yavrum, hadi git.
Ben Mehmet'im, kışlada er, köyde rençber, şehirde bir garip konuk ve cephemde meçhule asker. Derman ver Allah'ım dizlerime, güç ver ellerime, kazma kürek benim neyime, tırnaklarımı biler giderim kara düşman üstüne.
Hadi yavrum, açık, hadi git yavrum, açıktır yolun. Cenge sıvansın o bükülmez kolun. Süngünü tak, ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun, uğurlar ola.
Ben Mehmet'im, diyorum ki bu toprak düşmana mezar olacak ve diyorum ki toprağıma başka bayrak dikilmeyecek.
Hadi yavrum, ben yıllarca oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol, ya şehit.
25 Nisan 1915 günü Conk Bayırı'nda Türkler ve Birleşik Kuvvetler arasında korkunç siper savaşları oluyor. Siperler arasında 8-10 metre mesafe var. Süngü hücumundan sonra savaşa ara verildi. Askerler siperlerine çekildi. Yaralılar ve ölüler toplanıyor. İki siper arasında açıkta ağır yaralı ve bir bacağı kopmak üzere olan İngiliz yüzbaşısı avazı çıktığı kadar bağırıyor, ağlıyor. Kurtarın diye yalvarıyordu. Ancak hiçbir siperden kimse çıkıp yardım edemiyordu. Çünkü en küçük bir kıpırdanışta yüzlerce kurşun yağıyordu. Bu sırada akıl almaz bir olay oldu. Türk siperlerinden bir çamaşır sallandı. Arkasından aslan yapılı bir Türk askeri silahsız siperden çıktı. Hepimiz donup kaldık. Kimse nefes alamıyor, ona bakıyordu. Asker yavaş adımlarla yürüyor, siperdekiler kendisine nişan almış bekliyorlardı. Asker yaralı İngiliz subayını okşar gibi yerden yavaşça kucakladı, kolunu omzuna attı ve bizim siperlere doğru yürümeye başladı. Yaralıyı usulca yere bırakıp geldiği gibi kendi siperlerine döndü. Teşekkür bile edemedik. Savaş alanlarında günlerce bu kahraman Türk askerinin cesareti, güzelliği ve insan sevgisi konuşuldu. Dünyanın en yürekli ve kahraman askeri Mehmetçiğe derin sevgi ve saygılar. Üsteğmen Casey, Avustralya Valisi.
Dudaklarımı kara Türkçesine sürüyorum günlerdir. Her sözcük dilimin Ucunda küfre dönüyor. Çünkü bir gök gürlese bari diyorum. Bir sağanak patlasa, bitse bu sessizlik, bir yapışkanlık bitse. Ama bir tufan artık gelir yoksa. Yine de yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. Hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler.
Neden oradasın? Bu kadar uzakta. Toprağımızdan bu kadar uzakta niçin? Kimin için? Elbette yüreğimizdesin, içimizdesin. Bebeğimizin adını sen koy istiyorum. Sonsuz kez öpüyoruz. Eşin Elizabeth.
Köyde kim kaldı bilmiyorum ama herkese selam eder, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Vatan borcu artık namusum Hatçem. Eğer dönmezsem ve oğlan olursa bebeğin adını koy, he mi? Rukiye kızımı da hasretle öperim. Eğer dönersem tarlaya ekeriz ve sen en güzel yemeklerini pişirirsin bize. Bekle beni. Karlar tozarken bekle. Ortalık ağarırken bekle. Kimseler beklemezken bekle. Sağlıcakla kalın.